Minişler kuaföre gidiyoruz. İyi seyirler. Kızım bir gelir misin? Evet kızım bir gelir misin? Geldim anne, geldim babam. Kızım ee, sana bir ricamız olacak. Evet kızım. Kuaföre gidiyoruz. Tüylerini kestireceğiz. Hayır, asla böyle bir şey izin vermem. Geçen senedeki gibi tüylerimi e, şey yaparsın, küt kestirirseniz yokum ben bu işte. Tamam, küt kestirmeyeceğiz. Artık nasıl korkuyorsan yerlere düşüyorsun. Uf uf. Hadi gel çıkıyoruz. Hadi kızım gel. Şuralarda bir yerde bir kuaför vardı. Oraya hiç gitmedim. Hadi gel oraya gidelim. İki de kapı düşüp duruyor ya. Anne, eğer oraya daha önce hiç gitmediysen güvenilir bir yer olmadığını söyleyeyim. Uu, güzel aslında tasarımı. Tasarımı güzel olan yer güzel olur derler. Evet evet, hiçbir çiçeği ihmal etmemişler. Ama şuradaki kadına baksana. Ay anne, o kadın ne kadar kötü bir kadın. Kızım, sesli söyleme, ayıp. Uf. Ben de geldim. Hatta gelmişken bakım yaptırayım ha, ne dersin? Hayır derim, çok para harcarız. Tam yok ya, paradan ziyade güzel olur. Ah müşteriler. Ah, merhaba efendim. Ee, merhaba. Ee, ne yapacaksınız acaba? Aa, bebeğim. Bebeğim düştü. Ah, ne yaptıracaktınız? Kızımın tüylerini kestirecektik. Umarım güzel kesersiniz. Güzel keserim tabii ki.
Anne, anne.
Hadi şöyle gelin. Ses gelirse özür dilerim. Gel bakayım buraya. Geldim efendim. Şu bebeğimi bebek bakım evine götür. Sakın geçen seferki gibi olmasın. Tamam efendim. Evet küçük hanım, şöyle buyurun.
Siz çıkın lütfen. Tabii. E, bekleme yeri var mı? Tabii. Hmm, beyefendinin gittiği yerde. Evet küçük kız. Tüm malzemelerimiz bunlar. Ben gibi süslü bir kız olacaksın. Ee, ilk olarak saçını ıslatacağım. Açıl. Açıldı. Evet, bu fıs fısla saçınızı fıs fıslayacağım. Pıst, pıst, pıst. Oldu. Bunu buraya koyacağım. Bu arada bu sese gıcık olanlar oluyordur. Özür dilerim. Şunu şuraya koyalım. Şimdi su kremden sürelim saçına. Bir krem daha. Pardon. Uf, biraz dikkatli ol. Gözüm tutmadı bu kuaförü. Tamam efendim, kesime geçiyoruz. Bak çok basit, makasımızı alıp keseceğim. Hanımefendi bir kuzuydu sanırım. Ee, boş ver, kedi olması daha güzel. Evet, son dokuz. Son bir tüy daha kestim. Uf, bayağı uzun sürdü ama umarım güzel olmuştur. Tamam hanımefendi kılın, beyefendi kılın. Kızım, bu halin ne senin? Bir daha size gelirsem benim adım, benim adım Galeta olmasın. Ne var, bence gayet güzel oldu. Küçük hanım ana görmek ister mi? Evet, çok merak ediyorum. Kendime biraz üşüyor hissediyorum. Ben bir kuzuyum. Günlerim çok olduğu için üşümemem gerekiyordu. Of kızım. Ah kızım, başına gelenler de neymiş öyle. Bu kim? Bu kim? Anne, bu ben olmamalıyım. Kızım, üşümenin sebebi derinde tüy kalmaması. Bir daha size gelmeyeceğim. Kı Size para mara ödemiyoruz. Gel kızım, eve gidiyoruz başka kuaföre. Eee!